Merhaba arkadaşlar. İlk videomuzda ekrana yazı yazdırmayı yan yana ve alt alta olacak şekilde yazdırmayı görmüştük. Bu videomuzda veri tiplerinden bahsedeceğim. Integer, double, string gibi. Şimdi ilk olarak integer'a bakalım. Integer tam sayıları tanımlarken kullanılır. Örneğin integer a demeyelim buna, sayı diyelim. Sayımız 5 olsun. Şimdi bir önceki videoda ekrana yazdırmayı görmüştük. Şu tırnağın içerisine sayı çağırdığımızda ekrana 5 yazdırdığını göreceksiniz. Çalıştıralım bunu. Gördüğünüz gibi 5 ekrana yazdırdı. Şimdi şunu 5.5 yaparsak hata aldığımızı göreceksiniz. Çünkü veri tipimiz tam sayı. Bunu double yazarsak 5.5 ekrana yazdırdığını göreceksiniz. Double veri tipinde ekrana 5 yazdırsak da 5.0 şeklinde yazar. Yani noktalı olduğu için sayı noktadan sonrası, virgülden sonrası 0 şeklinde ekrana 5.0 yazacaktır. Şimdi string'e bakalım arkadaşlar. String'de yazılı ifadeler için kullanılır. Herhangi bir metin vesaire. Şimdi örneğin hemen kısaca bir string tanımlayalım şuraya. String'imin ismi isim olsun. String'i yazarken çift tırnak işaretini kullanmayı unutmayalım. Çift tırnak kullanıyoruz. Buraya herhangi bir isim verelim. Veya bir metin yazalım. Ali topu at olsun. Şu sayı kısmını da silelim. Neyi çağıracağız? İsmi. Çünkü string'imize ismini verdik. Çalıştırdığımızda Ali topu at şeklinde ekrana yazdıracaktır.
Bu şekilde arkadaşlar. Boolean ifademize bakalım. Boolean'ı de şöyle yazalım. String'i silelim. Integer diyelim yine. Sayı diyelim. Sayımız 5 olsun. Ondan sonra boolean ifademizi kullanalım. Doğru mu? Sayı sıfırdan büyük mü diyelim. Eğer sayı sıfırdan büyükse ekrana doğru diyecek. Yani true yazdıracak. Şurada isim yerine 3 çağıralım. Çalıştırdığımızda ekrana true ifadesini yazdırdığını göreceksiniz. Örneğin şunu 5'ten büyük mü diye yazalım. Orada da false'ı göreceksiniz. Bu da bu şekil. Bunun mantığı da bu şekil. Çok bir artisti yok yani aslında. Tabi ileride sorularda kullandığımızda daha farklı şekilde göreceksiniz. Bir de char ifademiz var arkadaşlar. Şuraya yazmayı unutmuşum. Char da eşittir karakter. Örneğin vereyim, anlayacaksınız hemen. Şuraya bir char harf diyelim. Char'ı da tanımlarken string'den farklı olarak tek tırnak işareti kullanıyoruz. Bu tırnak işareti içerisine A harfi yazalım. Harf olmak zorunda içinde. Buraya da harf dersek ekrana A harfini yazdırdığını göreceksiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kısa ve öz olmaya çalıştım. İlerleyen derslerimizde daha karmaşık hale getireceğiz kodları.